Selam miçolarım, ne haber? Acısıyla tatlısıyla 2023'ü bitirdik. Acayip bir oldu bizim için. Savaş gördük, travmatik seçim gördük, korkunç bir deprem gördük, bir de bok gibi cringe içerikler gördük. Kısacası yarrak gibi şeyler gördük. Tamam tamam, o kadar da pesimist olmayalım. Şimdi güzel şeyler de gördük. Filin'in sultanların kasıp kavurtuğunu gördük. Mete Gazoz'un yargı dağıttığını gördük. Futbol takımımız ülkemizi Saudi Arabistanlara karşı dik duruş göstererek tüm ülkeyi genellettiğini gördük. Yanında da Lozan bitti. Süper güç olduk. <laughs> Neyse vesaire vesaire. Dönüp bakınca yaşadığımız olaylar bu kadar kısa sürede yaşadığını görünce ne kadar da uzunmuş lan diyor insan. Tam böyle düşünürken de yaşın aklına geliyor. Gelince de ne kadar da kısa da sürüyor diyor insan. Kimisi 10 yıl yaşlarından, kimisi 20'li yaşlarından, kimisi ise 70'li yaşlarından bir yıl eksildi. Kısaca ömrümüzden mütemadiyen bir şekilde bir yıl daha eksildi. Ömrümüz bir kez daha uzadıkça kısaldı. Size bundan daha da acı bir şey söyleyeyim mi? Urfa isotu akşam yana yana gözyaşlarıyla yiyorsun, sabah sana anal tedavisi tarifesi uyguluyor. Şaka şaka. Asıl daha acı olan şey yine bomboş bir sene geçirmemiz. Olayların öyle bir etkisine kapıldık ki kendimize bakmayı unuttuk. Size soruyorum. Bu yıl kaç kitap okudun? Kaç film izledin? Kaç yeni kelime öğrendin? Kaç tane yeni dünyalar keşfettin? Ve belki de en önemli soruma geliyorum. Ne kadar üreticiydin? Özellikle ne kadar üreticiydin sorusu benim için çok önemli. Çünkü bir insanın gerçekten mutlu olup olabilmesini sağlayan, özellikle de erkek adamlarının mutlu olabilmesini sağlayan tek şeyin inşa etmek, yani üretmek olduğunu anlayınca hayatım benim için bambaşka seviyelere çıktı. Hele de kızlar, siz bir şeyler üretince ne kadar kalite seviyenizin yükseldiğini bir öğrenseniz 1.90 plus, zengin, yakışıklı, hayat siken, siki uzun Arda'ya, Berkcan'a ihtiyaç olmadığını anlayacaksınız. Gelelim yine agalarıma. Hele var ya, acilen elin sikinde kovaladığın o Cansu'yu bırak ve hemen bir erkek adam gibi inşaata başla. Müteahhit Kürt İbo'nun apartmanının inşası değil ama. İstersen onun şantiyesinde de bir şeyler de öğrenirsin illa. Mala ustası Mustafa'nın pandiğini yiye yiye, İbo'nun yavşaklıklarına maruz kala kala, daha doğru bir tabirle sikile sikile öğrenirsin duvar yapmasını, merdiven yapmasını. Ama bir şeyler üretebildiğini artık anladığın an işte o zaman kutsal bir yarrağa dönüşüyorsun. İnşaat işin gırgırıydı biraz. Ama örneği verdim. İlla ki farklı bir örnek vermem gerekiyorsa miçolarım. Genel olarak öğrenebileceğiniz farklı örnekler: resim yaparak üretmeyi öğrenin. Yemek yapmayı üreterek öğrenin. Benim gibi video yapmayı öğrenip üretin. Dingil yapmasını öğrenip tamir etmeyi öğrenmek de üretimdir aslında. Bunların yanında size çok daha önemli bir şey daha söyleyeyim mi? Kitap okuyun. Kitap okumuyorsanız sesli kitaplar dinleyin. Bunların yanında kaliteli, size ilham verecek filmler, diziler izleyin. Bunlar sizin muhayyilenizi kuvvetlendirecek. Bir insanın seviyesini muhayyilesi belirler. Bir insanın seviyesi muhayyilesi kadardır. Benim bir hocam vardı. Bizimle hep billur geçerdi 200 kelimesini. Sadece 200 kelimeyle gününüzü öldürüyorsunuz derdi. Hoca haklı moruk aslında. Koskoca profesör sonuçta. Adam okumuş adam. Bu arada hocam, beni neden bıraktınız ya? Beni neden dersten geçemediniz? Bir gün bu video size de gelecektir. Sizi bulursam var ya.
Bir demet çiçek alacağım. Şaka bir yana hocada da bir suç yok. Ben çalışmadım o dersi. Dersi pek siklemezdim ama hocanın ağzından çıkanları pür dikkat dinlerdim. Hocama çok teşekkür ederim. Videonun sonuna doğru gelince size son olarak söyleyeceğim şey şu.
Şu saçma sapan gündemleri bırakın. Azıcık kendinize bakın. Hele bakan kendi götüne bakmazmış.
Hadi miçolar, yelkenler fora.